Yaz henüz gelmemişti ben ayrıldığımda. Kaç vakit oldu, kaç ay, kaç yıl, kaç asır evimden ayrı. Ah benim ruhumun teri, memleketim. Dünyayı verseler değişmem, çayırındaki bir çığ tanesi. Meğer gurbet dediğin mahpuslukmuş. Güneşli avlularda yaşanırmış öylesine. Dönüşümde ne bulurum bilmem. Bildiğim döneceğim ey verilmiş sözüm. Edilmiş yeminim elbet bir gün döneceğim. Yıl kaç olur, hangi mevsim bilmem. Elimde takvim, yapraklarında güller, gözümde bir çocuk, saçlarımda kar. Bunca acıyı boşa çekmez hiç kimse ve bunca ölümden kolay, bunca ölümden kolay dönülmez bu kadar sevmeyince. Aşıklar koklasınlar.